Arkadaşlar selamlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra hesabıma ilk defa U C yükledim ve şu anda hani hesabımı bir tık daha fulllemeye çalışacağım. Birkaç set arkadaşlar gözüme kestirdim. Ee, bugün bunları almayı düşünüyorum. Aras şimdi bak, altı K U C'ye ne yapılabilir, tamam mı? Sana söylüyorum. Öncelikle bu seti bir alalım, tamam mı? Bu futbol kralını bir alalım. Sonrasında da arabalara basalım diye düşünüyorum.
Bence de abi.
Ya bu nihayet set çok kötü. E, D P zaten kullanmıyoruz. E, bunları da zaten en iyisi şurada arkadaşlar ödül yolunu açmakta. Bunu zaten Vurulay bana videoda hediye etti. Hatta şuradan görevleri toplayalım. Tamam, burayı kapatıyoruz. on seviye bir olmuşuz yani şu an. Atı aldım. Tamam, güzel. Burada birkaç bir şey var. Buradaki şu set var ya. Bu seti çok sevdim abi. Bu set bak bu. Vurul abinin hesabında arkadaşlar bir iki saat önce oynadım. Bayağı hoşuma gitti yani bu. Bunu zaten kesin alacağız buradan fulllediğimiz için. Yani diğer setleri de basmanın bence bir mantığı yok çünkü ya. Var mı sence Aras basmanın?
Bence de abi hani dediğin gibi en mantıklı şeyler araba ve futbol kralı falan
Değil mi? Ya araba zaten bunlar kötü. Şu M dört iyi sadece, bir de yoldaşı ama M dörtte de zaten hani vurma efekti falan olmadığı için çok kalıyor bir tık. Bunlar da kötü ya.
Bence de abi.
Arkadaşlar dediğim gibi hesap tanıtımı gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi o zaman hızlı bir şekilde başlayalım diyorum ben. Ya zaten gerekirse U C ekleyebiliriz ya bir tık. Yani maaşımızdan artık basacağız. Şimdi bak ben geçenlerde arkadaşlar buraya bir bastım, tamam mı? Benim dört yüz yetmiş altı param var. Bu arada birer like atarsanız çok tatlı olur. Atan herkese çok teşekkür ederim. Yani bu videoya bir iki bin like gelir herhalde. Şimdi dört yüz yetmiş altı param var. Ya bu gözlük boş bence. Emoji bir tık iyi gibi ama indirelim bakalım. Emoji niye yapmadı? Yani güzel gibi, bilemedim. Sence? Set güzel ama ya.
Bence güzel abi emoji ya.
Değil mi? Set, set bir tık hoşuma gitti arkadaşlar.
Hep de güzel.
O zaman hızlı bir şekilde basıyorum ya. Basayım mı?
Bas abi.
Bastım.
Geldi ilk onlar.
Ee, ne oluyor şu an? He, tamam. Bunlar ne abi? Ne oluyor şu an? Tekrardan bastım. altı yüz yirmi param olmuş. Oha, bir onu da. Hadi ya ver. Vermelisin yani. Oğlum bu ne? Niye böyle çöp attı?
Bayağı boşalttı abi.
Ben set alıp çıkıyorum bu arada. Hiç uğraşamam şu an. Yani U C'miz de azaldı zaten arkadaşlar. Ne bu? Aras?
Abi. Şans.
Arkadaşlar otuz bir çok görmeye başladım şu sıralar. Valla yani anlamadım. Çok garip. Burayı dolduralım mı? Doldurayım mı?
Bence gerek yok abi ya.
Bir
Şu an U C'miz kısıtlı.
üç yüz U C basacağız lan. üç yüz U C'ye basayım.
Bas abi o zaman.
Bak al diyor. altmış dört U C verdi bana. Ver bana. Tamam. Aa tekrar bas. Yok arkadaşlar bu bir kumar. Şu popülerlik değil mi? Aynen. Bunu alalım. Çıkalım arkadaşlar buradan. Tamam. Şimdi seti bir giyelim mi? Setimizi... Bu ne?
Yanlış set abi.
He tamam pardon. Bir an bu, bu geldi sandım var ya oradan. Bu şeyden geldi. Ödül yolundan geldi. Oğlum set güzel ya. Benim şurada bir dikenli kaskım olsaydı bayağı iyi olurdu yalnız. Oğlum harbiden güzel lan. Gözüme bir hoş gelmeye başladı he.
Yani giyilirse çok kaba değil.
Değil mi? Şimdi bak benim araba yönünden bir tık kötüyüm arkadaşlar. Bak bu çok iyi tamam mı? Bunu ödül yolundan almıştım galiba sanırım diye hatırlıyorum. Ee, araba yönünden hesabımız bir tık kötü. Yani bu araba güzel ama şu yeni gelen arabalar daha iyi gibi. Bir gözüme çarptı mesela. Burada da iyi bir arabam var. Burası zaten hep hediye. Ben diyorum ki Aras tamam mı? Ee, bu U C'ye şu arabayı alalım diyorum.
Bilmiyorum abi.
Ya veya bunu. Yani alır mıyız bilemiyorum ama çok iyi ya. Ya bu kötü.
Şanslı gidersek olabilir abi ya.
Evet bunlar kötü ama şu çok hoşuma gitti ya. Alır mıyız? Ben hiç alacağımızı düşünmüyor gibiyim. Oha beş yüz kırk U C mi? Nasıl yani?
Abi bu da bir tık pahalı.
Oğlum beş yüz kırk U C ne? Ne oluyor şu an? dört. Yani set veya Uzi falan verirse bir tık daha şanslı olabiliriz. Hadi ya. Arkadaşlar bu ne? Ne oluyor şu an? Vuruyorum ben onu da. dört. Oğlum ne oluyor ya? Hayır. Hayır. Acaba buradan çıkıp materyal mi kassak diye düşünüyorum şu an. Ne dedin?
Ulan abi bu kadar kötü gitmemesi lazımdı. Ne yani çok kötü.
Oha. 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 Bak bu taktiği de kimse yapmaz. İzle şimdi ne yapıyorum. Bekle.
İzliyorum abi.
Bak. Hazır mısın? Hayırlı olsun.
Hazırım.
Hayırlı olsun arkadaşlar. Onun ne avradını?
Oha.
Oha istediğim geldi. Ne?
Sen yapıyorsun bu sporu abi.
Nasıl yani? Oğlum şaka mı?
Hileli totem.
Oha. yüz seksen yedi paramız oldu. Arkadaşlar bir panik atak geçirdikten sonra tekrardan geldik. Ee, şimdi bak üç K hocam kaldı. Bir şey söyleyeyim mi? Şu Royal Pass'tan bir şey çok almak istiyorum. Alır mıyım?
Saç paketi mi abi?
Bak şu saçı çok istiyorum. Şu saç, şunu. Bunu. Çok hoşuma gidiyor bu ya.
Sende hangileri var abi?
Bak bende neler var? Şuradan çıkıp bakalım. Arkadaşlar az önceki totem bayağı işe yaradı yalnız. Onu hani bir birer like atarsanız çok tatlı olur. Bunlar ne? Bana şimdi bunu atar değil mi?
yüzde elli ihtimalle abi.
Bana bunu atar değil mi? Ben çok şanssız bir insanım arkadaşlar. Geçen sefer de diğerini atmıştı. Basıyorum ya.
Bugün şanslısın abi.
Aldım bunu. Kanka lütfen. Nerede? Nereye geldi bu? Arkadaşlar ya hadi ya. Lütfen ya. Hadi ya. Bastım. Basıyorum. Bastım.
Evet.
Ne bu? Bu neydi? Ya bir türlü istediğim saçı alamıyorum ya.
Bir dahaki sezon abi artık garanti alabiliyorsun.
Şaka gibi arkadaşlar. İki sezondur dolandırılıyorum. Şuna bir on ucu vurmam yok mu? İzle.
Buna da bir tek atalım giderek.
Abarttık şu an. Abarttık, evet evet. O zaman bekle bekle.
Abarttık abi. Arabayı almamız bile iyi.
Bekle. Bak araba geldi. Bu bir işaret. O zaman basıyorum. Oğlum ne oluyor bugün?
Abi
Ne oluyor? Bir onu daha basayım mı? Güzel.
yine iyi.
Oğlum tövbe estağfurullah. Ne oluyor bugün?
Abi bence bugün çok şanslısın. Bunu değerlendirelim.
Öyle mi diyorsun Aras? Oğlum şimdi neye basabiliriz ki arkadaşlar?
Cidden.
U C'miz kaldı da. Bak. E, bu kötü tamam mı? Şuradan materyal mi kassam acaba? Geçenlerde şuradan bir tek atmıştım da. Basayım mı? Basıyorum. Bu ne? Yok. Yok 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 yok.
Olabilir abi olabilir. Bu sefer tek atamadık.
Evet bu sefer olmadı. Ya bilemedim neye basalım? Arabaya gitsek mi ya?
Başka istediğin var mı ki abi? Diğer arabaya yakışmaz mı?
Ya şu araba çok iyi. Bu araba çok iyi ya. Bu hoşuma gitti.
yedi yüz yirmi parça lazım abi aslında.
yedi yüz yirmi. Ne kadar bir boya? iki yüz kırk. iki yüz kırk, iki yüz kırk, üç tane iki yüz kırk kaç yapar?
yedi yüz yirmi yapar abi.
Ben seni denedim, ben biliyordum. Bir onu da. Hmm, iki yüz param var.
Oo.
Şöyle basayım. Yok. Oha! Oğlum bu neymiş öyle?
Niye böyle oldu?
Bilemedim. Cidden bilemedim yani. Aldıklarımız neler bizim? Arabamızı şöyle bir takalım ya.
Çok iyi abi bu kadar U C'ye.
Değil mi? O araba?
Cooper desen abi o.
Nasıl yani?
O Cooper desen.
Oğlum.
Abi o Cooper desen.
Oğlum biz yanlış aldık ki. Bu Cooper mıydı? Ben bunu istiyordum.
Evet abi. O çıktı öyle düşün abi.
Bu nasıl? Oğlum bu bunun değil miydi? Ben nasıl yani?
Yok abi siyah olan Toros.
Aa vay başıma gelenler. Arkadaşlar niye böyle bir şey oldu? Oğlum şu an şok içerisindeyim.
Ben karıştırdım mı abi ikisini?
Ben kır arkadaşlar ben karıştırdım. Tamam ben bunu istiyordum ama ben bunu dörtlü araç sanıyordum. Arkadaşlar U C yüklemek istemedik çünkü hani oyunda alabileceğimiz güzel bir şey kalmadığını düşünüyorum şahsen. Yani sence var mı Aras? Bence yok yani.
Bunlar zaten kötü.
Ben yok abi.
Evet. Yani
Girerken istediğimiz her şeyi alıp çıktık.
evet, ödül yolundakiler bayağı iyiydi yalnız. Ödül yolundaki o set var ya, ben onu çok sevdim arkadaşlar. Zaten arabada da bir tık hayal kırıklığı yaşadım. Çünkü ben bunu dörtlü olarak sanıyordum. Tam tersiymiş. Ama olsun, ben yine de hani beş K istediğim arabayı aldım yani. Şimdi ben Vural abinin hesabına geçeyim. Şu seti de alalım, tamam mı? Bu setle oyuna girelim. Evet. Oyunumuza geçelim arkadaşlar. Bayağı bu arada bir adam var. Oğlum tepeye bak, tepeye şu silah alırsam var ya. Vurayım lan şunları. Ay sattım, ölmedi.
Arkandayım abi.
Bir baygın. Arkaya aldım. İki baygın.
Evet.
Onu da çektim. Tamam. Gayet hızlı bir başlangıç oldu arkadaşlar. Şöyle silahları alalım. Aa burada. Ne yapıyorsun sen ya? Aa o ne o ne o ne?
Molly geldi abi.
Tamam sakin. Baygın. Bak önümde dolu. Bombadayım. Sağım iki bu arada. Bekle. Sakin ol. Şöyle şunu bir düşün kanka. Ay tam kapısına.
Çok abi.
Bir tane daha attım. Yok tutmadı. O tutmadı ama bir tek cenaze olabilir. Adam indi. Alacağım onu, sakin ol. Baygın.
Helalsin abi.
Oğlum şurası çok kolay. Aras burada bir yerde bir adam yatıyor bak. Yatıyor mu artık yılanlıyor mu anlayamadım ama. Burada net bir adam var ya. Buna net eminim şu an. Aa o ne?
Burada abi.
Adam botları vuruyor.
Allah'ım beni kör et, kör!
Arkadaşlar.
Oha.
Yok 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 yok. Bir şey görmediniz. Bir şey yok. Evet.
Burada bir tane adam uçuyor.
Tamam. Ee, ben bir şey gördüğünüzü düşünmüyorum bu arada. Yani bence görmediniz. Oğlum şurada bot. Ananı. Ali Kaya mı?
Oha.
Tövbe estağfurullah. Oğlum bu ne?
Nereden çıktı abi adam? Ben üstteydim.
Oğlum sürpriz yumurtadan çıkar gibi çıktı bak. Bomba geliyor. Bekle. İki baygın.
Oha.
O da baygın. Şöyle bir molotof attım.
Üç baygın abi.
Üç baygın mı? O da baygın. Benim baygın nerede? İki kişi daha ayakta.
Hayır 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 hayır.
Ya
Aras. Ne yaptın?
abi. Tüm baygın, tüm mermilerim baygına gitti, öndeki iki S yedim.
Oğlum nasıl ya arkadaşlar?
Supplies.
Aa. Oğlum şu adam bizi vurdu. İnanamıyorum, hala iyiliyor. Şaka gibi cidden. Neyse tekrar oraya atlayalım. Aa vallahi gidiyor.
Evet abi bak.
Oğlum hayır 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 hayır. Aa indi.
Watch out!
Mermi bitti.
Aldım.
Watch out!
Arkadan başka adam geliyor abi.
Ona vur. Tamam.
Help!
Bunu naklayamadım. Kit basıyor abi o da. Bastı kit abi. Aa kaçmaya deniyor.
Nereye kaçıyorsun sen?
Helal abi.
Nereye? Nereye kanka? Gel seni alayım direkt. Başka adam, bir mermim kaldı. Orada fight atıyorlar. Odada şu an.
Arkandayım.
Tamam. Arkadaşlar ulan var ya, bir iyisi gitseydi çok iyiydi. Aa bayıldı bayıldı bayıldı.
Ben bir tık daha yaklaşayım mı abi?
Yaklaş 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 yaklaş, şuraya gel.
Watch out!
Buralara boş. Info lazım bana.
Aa smoke içinde adam yerde yatıyor abi.
Smoke işinde belki de bombam var. Aa gördüm, drop arkası.
Şurada.
Baygın. İki baygın.
Çok iyisin bu.
Watch out!
Diğeri sağa kaçtı abi. Açın varsa.
Dur başım yok. Baygınları bir çık, baygınları bir çık. Özlem sen mal mısın?
Abi.
Hayır hayır hayır.
Nereden vurdu abi?
Üstü üstü, o da üstü çıkmış.
Yapma.
Kaldırırım kendimi. Bakman lazım.
Tamamdır abi. Ben sıkıyorum etrafa, bana odaklandılar.
Oğlum manyak. Aa fightlıyorlar baygın. Şuraya bir molotofum var.
Ben nade atmıyorum abi. Kill almayayım diye.
Oğlum sağ kaçtı. Tam baygın bu. Sağımızda. Adam sağda bak, gördün mü?
Diğeri nerede?
Hayır hayır hayır.
Vurursun abi sen.
Yok mu ona bir A V M atmam?
Attın abi.
Watch out!
Şurada kaçıyor.
Güzel güzel güzel. İyiydi iyiydi arkadaşlar. Güzel. Oğlum bir an var ya var ya bak. Evet var ya var ya. Ee, yeni bir Türkçe eklendi. Şey oldu bak. Bir an bana çok fazla bir finish atış. Konuşamıyorum. <laughs> Bir an bana var ya finish atacak sandım. Aşağı düşmesem gitmiştim.
Oo pardon.
Evet şaka gibi. Şaka gibi cidden. Aa bak geliyor bak geliyor bak geliyor. Gösterme.
Nasıl geliyor abi?
Baygın. Aa birisi var.
O neydi?
Onu çekmem lazım. İyisin iyisin. Öldük mü? O ne? Aras oyna oraya. Ee, stun olacağım.
Canlanacağım ama oynuyorum abi.
Stun olabiliyor muyum şu an?
Dene abi istersen.
Konum hatası diyor. Ben, ben tamam ben.
Ben candayım abi.
Sen buggy oynasana. Ben şurada bir canımı dönüp tepe oynayacağım.
Tamamdır.
Şu tepeyi vurmaya gidelim.
Şuradaki bak.
Tamam güzel güzel güzel. Ulan attığım A V M'ler arkadaşlar burada H S gitmiyor şu an. Yani şaka gibi cidden.
Bir yerden.
İnme inme inme. Yerim çok kötü kaldım.
İnşallah.
Yerim çok kötü. Baygın.
Vurursun abi.
Onun devesini alıp tepe oynamamız yok mu? Bence var.
Arkandayım abi.
Al bunun tepesine gel. Gel yanıma. Aras inşallah bu videoda sorun yoktur. İnşallah.
İnşallah abi. Ben de sen olayım mı abi?
Arkadaşlar tepe. Aynen olabilirsin de. Tepe en son zıplıyordu. Adamı gördüm de. Aldım kafasına. Oğlum ben bu kaneti oynuyorum he. Hayır. Aras vurman lazım. Hayır hayır hayır. Oğlum bu ne? Ne bu?
Bu ne abi? Adamlar arabaya çıkmış.
Oha! Bu neydi? Kaldırıp bunları aldım. Hadi ben seni destekliyorum. Hadi ben bakıyorum.
Ay. İnşallah abi.
Oha! Oğlum arkada birisi varmış.
Senin o vurduğun direkt bitmemiş miydi ya?
Oha! Evet o direkt bitmiş. Bak tepede adam var vurmuyor. Lan sandı sandı.